İYİ Parti'de milletvekili aday adaylığı başvuru süreci dün itibarıyla başladı. İYİ Parti Genel İdare Kurulu üyesi ve Yerel Yönetimlerden Sorumlu Başkan Yardımcısı Burhanettin Kocamaz, on dört Mayıs'ta gerçekleştirilecek yirmi sekizinci dönem milletvekilliği genel seçimine aday adayı olmak için aday adaylığı başvurusunu genel merkezden yaptı. Sosyal medya hesabından açıklama yapan İYİ Parti Genel İdare Kurulu üyesi ve Yerel Yönetimlerden Sorumlu Başkan Yardımcısı Burhanettin Kocamaz, ülkemizin türlü felaketlerle karşı karşıya kaldığı, ekonomik krize ve enflasyona maalesef yenik düştüğü, vatandaşlarımızın yüz yıllık cumhuriyetimizin hiçbir döneminde bugünkü sıkıntıları yaşamadığı ve de son beş yıldır uygulanan tek adam sisteminin getirdiği zorluklar ve yaşadığımız en son deprem felaketiyle birlikte zamanında mücadele edilemediğinden dolayı kaybettiğimiz ve sakat kalan canlar hepimize çok büyük bir vebal yüklemiştir. Bu nedenle İYİ Partimizin ve Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener'in ortaya koyduğu iyileştirilmiş ve güçlendirilmiş parlamenter sistem yolunda vatandaşlarımızın da talepleri doğrultusunda benim de bir katkım olsun düşüncesiyle Türkiye Büyük Millet Meclisi yirmi sekizinci dönem milletvekilliği için İYİ Parti Genel Merkezimizde aday adaylığı başvurumuzu yaptık. Adaylık başvurusu yapan tüm yol arkadaşlarımıza başarılar diliyor, yolları ve bahtları açık olsun diyorum. Her şey büyük Türkiye için, her şey büyük milletimiz için, her şey gençlerimizin ve çocuklarımızın geleceği için. Rabbim bizi, bize güvenenlere karşı mahcup etmesin. Allah yar ve yardımcımız olsun ifadelerine yer verdi.